Herkese merhaba arkadaşlar. Genç SüsTavukçu kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere başka bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlere bir buçuk aylık ördeklerin nasıl cinsiyet belirleme yapılacağını sizlere göstereceğim. Şimdi gördüğünüz üzere bildiğim kadarıyla şu gördüğünüz beyaz ördeğimiz Pekin ördeği, yanındaki yeşil başlıklı ördek olarak bildiğimiz ördeklerdir. Şimdi e, gördüğünüz üzere burası tavuk kümesi. Bunlar dışarıdan aldık, buraya kattık kolay olsun diye. Şimdi sizlere ördek cinsiyeti belirleme nasıl yapılır onları göstereceğiz. Şimdi gördüğünüz üzere ördeğimizin şu ilk yöntemimiz ördeğin gagasındaki bu düzlemdir. Ne kadar kalın olursa olsun o erkek olduğunu belirler. Dişi olduğunu belirlemek için de gördüğünüz gibi alttan bir gaga geliyor. İnce bir gaga. Erkeklerinki kalındır. İkinci yöntemimiz arkadaki pençem, kuyruk pençemi, yani kıvrımı. Oradan da belli oluyor. Ama şu an onlar küçük olduğu için daha belli bir şey yok. Ee, ötüşleri bir de zamanı, yani gelecek zamanda belli olur. Ama şimdiden de yöntemi belirleyebiliriz. Şu gördüğünüz siyah ördeğimiz, erkek dediğimiz ördeğimiz ince bir sesi var. Dişi dediğimiz şeyinki çok kalın sesi var. Yani çok ötüyor aşırı, o da az ötüyor. İşte bundan belirleyebiliriz. Bu ördeklerimizi hiç çekmedik ama bu ördeklerimizi şeyden aldık. Pazardan aldık. Küçükleri de var. Onu daha bir hafta önce, iki hafta önce falan aldık. O daha küçük. Büyüdüm, bunların yanına katacağım. Ördeklerimiz biri Pekin ördeği, biri yeşil başlıklı ördek olarak görüyorsunuz. İnşallah umduğumuz gibi olur. Olmazsa mecburen ya erkek ya da bir tane dişi ördek almamız zorundayız. Yani yalnız kalmamaları lazım. Gördüğünüz gibi. Hatta bak şuradan da böyle oluyor. Gagası yukarıdan geliyor. Aşağıdan geliyor. İşte böyle belirleyebiliriz. Gördüğünüz gibi. Aynen işte görüyorsunuz. Böyle anlaşılır. Ee, bilmediğiniz bir şey olursa alta yazabilirsiniz. Size yorumlarda karşılık veririz. Sıkıntı yok. Bugün anlatacaklarımız bu kadardı. Kanalımıza destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.